Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sürü kutu açacağız ve bir tane kalmış lan. Dev sandığa başlasam bunu. Bundan zaten altın çıkıyor. O yüzden bunu açacağım. Evet, dev sandıkla başlayalım. Buna basmadan önce tabii ki de abone olmanız. Neyse tamam. Açalım. Tamam, bu kadar. <laughs> Burada bir gümüş sandığımız var. Gümüş sandık oyundan kalktı sandım. Bana hiç gümüş sandık düşmüyor. Yani altın kazanmak için şunları bayağı doldurmuşlar. Şuna baksana ne kadar çok altın çıkıyor. Benim anahtarım bitmiş ya. Evet, hepsini biriktirdik ve bugün hepsini açacağız. Tamam. Ben biraz tamam, şunu bitirip geleyim. Bir artık ağzına sıç. Tamam, bitti. Şimdi bunların hepsini açıyoruz arkadaşlar. Bir yani şampiyon istiyorum ben ya. Oha. Aa, bu güzel oldu. Dur dur dur. Şeyi de maxlayacağız şimdi. Kraliyet devini maxlayacağız. Çok güzel. Dit dit dit. Kızla açacağım. Sizi bekletmeyeceğim. Çünkü çok eğlenceli. Evet, bence efsane bile çıkmayacak ama ben mal gibi şampiyon istiyorum şu an. Oy. Ben 4 parmak basıyorum hızlı açılsın diye. Ama çok güzel. <clears throat> Ama hiçbir şey çıkmıyor ki. Bu ama bayağı altın çıkıyor. Bir tanesinin 4000, 30 tane olduğunu sayarsak şimdi 120 bin altın herhalde. İyi. Güzel. Altına bayağı ihtiyacımız var. Dükkana asla altın harcayamayın. Ha, siz de harcamayın. <clears throat> Ama hocam hiçbir şey çıkmıyor ki. 75'e geldik, çık artık. Ve Pestrel almıyorum artık. Önceki videolarımda alıyordum. Çünkü Pestrel 85 liraydı. Şimdi en ucuzu bile kaçtı lan? 130 lira olmuş. Bu gençler ne yesin? İşte Supercell dolar arttıkça Supercell de kendini tutamıyor. O da zam yapayım diyor. Oyunda bu şekilde işte. Ama oyuncusu hala azalmıyor. Neden bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ama abi bana bir efso bile vermeyecek misin sen ya? Şaka gibi. Bir tane efso ver. 105 oldu. Kaçtı? 121'de bitiyordu değil mi? Ama hocam buraya vuracağım şimdi. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Oğlum oyunu bitirdik lan. Çık artık. <sighs> Neyse. Bayağı 1000 taş mı? Dur, video başlarken kaç taşım vardı onu yazsanıza yorumlara, merak ettim. Şimdi neler çıkmış? Bir bok çıkmamış.
Evet. Tamam. Şimdi şuraya gelelim. Buradan hemen şunu ben yapıştırıyorum abi. Yani burada biriktirin. Abi şu kitabı alın yani. Kitap çok önemli. Sıradan olmasına rağmen aldım. Sıradan en kötüsü. Gittim gene de aldım. Burada ben kraliyet devine basmak istiyorum. Ben şu o sandıklardan da biraz çıkmış. 500 diye hatırlıyorum. Neyse bastım. Ve evet, 14 seviye. Basayım mı bilmiyorum. <clears throat> Ama şu an çok gerekli değil. O yüzden basmayacağım. Ve bunun evrimi de var bu arada. Wow. Neyse şimdilik bunu alalım. 3.9 bu benim destem. Bir tane maç atalım hadi. Tüt tüt tüt. Evet, girdik. Bekoş diye birisi geldi. Evet, domuz binicisi oynuyor sanırım. Bol şans diyelim. Çok güzel attı ama. Ey, ben de şöyle hepsini çekeyim buraya. Ey Ali Sürmeyen. Sen acı yemiyorsun. 10 seviye şeyi var. Onu oraya kullandı. Ben de domuz binicisi olsa basardım şu an ama. Şu an meta destesiyle oynamıyorum. O yüzden mal gibi olabilir. Ne yapıyorsun sen ya? Ne basacaksın ona? Aa, kuleye kilitledim. Çok güzel. Şimdi onu da şöyle alalım ya. Fişekçiyi de çevirmemiz lazım. Çünkü şey var. Neydi? Evrim var. O yüzden. Oraya mega bastım. <laughs> Niye bilmiyorum. Hem bir kart olur ekstradan. Şimdi onu bir şeye kilitler mi? Çok zekice. Neyse ellemeyeceğim. Alsın onu. <laughs> Çok uğraştı abi. Şimdi şöyle çekelim sizi ben gene. Çekelim sizi. Şöyle basayım. Hasar yeme kusursuz bitireceğiz ama madenci illaki vurur yani. Şimdi şu fişekçiye ana ara sövmeye <laughs> başlayabilirim bak. Ta nereye çıktı bak, o hasar bile yemedi yani ya. Ağzına sıçtımın fişekçisi. Şöyle ana kuleyi açalım. Alev topuna gerek var mıydı? Şaka maka okçu öldü ya. <laughs> Bence özelliği erkenden basalım. Bir şey atar mı? Atmadı. Bas. Hadi ya. Yetişmedi. Neyse önemli değil. Buz ruhunu aldık. Bir iksir bir iksir. Şimdi fişekçiyi tekrar çeviriyorum. Biraz erkenci davrandım biliyorum ama olsun. Şimdi ona ok basacağım. Keşke basmasaydım.
Neden siyah? Ne bekliyordun? Pembe mi bekliyordun? <laughs> Bu buraya yok yetişmiyor. Bu adam da atak kartı yok. Ben bir Tesla basacağım. Aa, o ne lan? Onun sadece bende olduğunu düşünüyordum. Şu an evrimli fişekçi döndü arkadaşlar ve evet. Evet. Bunu kuleye kilitlediğim zaman çok tatlı şeyler olacak. <laughs> Nasip oluyor ki bazen de kullanamıyoruz işte. Bak şu havai fişekçi var ya. Ama abicim. Mesela alev topu çevirelim. Bom. Gel bakalım. <laughs> Mega şöyle basıyorum bastıkça. Şimdi çok değişik bir eşleşme oldu bu. <laughs> Şunu şöyle basacağım. Hayır hayır hayır. Ha tamam neydi? Uy değmesi ağlardım. Şimdi bu kaç vuruyor? Tam iki alev topunu hallederiz ya. Ne bileyim sağ yani bak istemeden sağ taraf alabilirim. Böyle bir şey olmasın sakın. Kaç vuruyorsun? Bakmayacağım. Şuraya atalım. Kötü attım. Evet biliyorum kötü attım. Sen buraya bak. Tamam iyi oynadı. Ama güzel oynadı. Sadece destesinin levelleri azdı diyeceğim de. Yüksek olsa da alırdım. Çünkü bilmiyorum. <laughs> Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.